Ayağına diken batan serçe, bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallarken uzak yerlerde çok güzel bir orman varmış. Bu ormanda tüm hayvanlar neşe içinde yaşarmış. Günlerden bir gün ırmak şırıltıların arasında küçücük bir serçenin inleyen sesi duyulmuş. Bu minik serçe kırlarda gezinirken ayağına bir diken batmış. Serçe dikeni çıkarmaya çalışmış ancak ne kadar uğraşsa da bir türlü çıkmamış. Çaresizce yardım aramaya başlamış. Nihayet ileride bir kulübe görmüş. Kulübenin önünde yaşlı mı yaşlı, tonton mu tonton, al yanaklı, beyaz yaşmaklı bir nine varmış. Nine bağdaş kurmuş sofranın başında hamur yoğuruyormuş. Yoğurduğu hamuru da yanındaki fırında pişiriyormuş. Etraf mis gibi ekmek kokuyormuş. Bizim serçe inleye inleye ninenin yanına konuvermiş ve
Nine, nine, ayağıma diken battı, çıkarır mısın?
diye sormuş. Serçeyi nazikçe avucunun içine almış. Serçenin ayağındaki dikeni çık- dikkatlice çıkarmış. Ayağındaki diken çıkınca serçe bir çekmiş. Nineye teşekkür etmiş. Demiş ki,
Nine, nine, ayağımdan çıkarttığın dikeni sakın atma. Benim biraz işim var. Döndüğümde dikenimi göremezsem şu mis kokan ekmeklerinden birini alır kaçarım ona göre.
serçeyi dikeni saklayacağına dair söz vermiş. Serçe de hızlı uçarak uzaklaşmış. Aradan biraz zaman geçince nine,
Küçük serçe nasılsa bir daha gelemez. Bu işe yaramaz dikeni de yakayım gitsin.
Nine, nine, ben geldim, dikenimi versene.
nine şaşkınlıkla
Aa, ben sen gelemezsin diye dikenini ateşe attım. Diken senin ne işine yarayacaktı ki?
diye sormuş. Ben sözün tutulmadığına sinirlenen serçe ninenin ekmeklerinden birini alıp kaçmış. Serçe ağzında ekmekle uçup gitmiş. Dağlar tepeler aşmış. Çok yorulmuş. Aşağıya baktığında bir yayla görmüş. Çayırlarda koyunlar kuzular otluyormuş. Çoban da bir ağacın gövdesinde dinleniyormuş. Serçe yavaşça çobanın yanına konuvermiş. Ağzındaki ekmeği güzelce yere bırakmış. Sonra çobana
Çoban kardeş, çoban kardeş, bu ekmeği sütüne doğra, ben daha sonra geleceğim. Sakın ben gelmeden yeme. Şayet beni beklemezsen en besili koyunu alır kaçarım.
Tamam tamam beklerim. Nasıl olsa küçücük bir serçe. Ekmeği onsuz yesem ne olacak ki?
geçirmiş içinden. Aradan biraz zaman geçtikten sonra serçe yine çobanın yanına gelmiş ve seslenmiş.
Çoban kardeş, çoban kardeş, ne yaptın ekmeğimi?
Yedim.
Çobanın e, bu hareketine çok kızmış ve onun en besili koyununu alıp kaçmış. Kır bayır demeden uçmuş. En sonunda yorulmuş ve bir düğün evine konmuş. Ağzındaki koyunu yavaşça yere bırakmış ve düğün sahibine şöyle demiş.
Koyunumu size emanet ediyorum. Sakın ona bir şey yapmayın yoksa gelinizi alır kaçarım.
Düğün sahibi gülerek
Minicik serçeye bak, gelinimizi kaçıracakmış.
diye geçirmiş içinden. Ardından küçük gördüğü serçeye bakarak.
Tamam tamam sen git serçe kardeş, koyunun bize emanet.
Serçe gider gitmez koyunu kesmiş ve düğüne gelen misafirlere ikram etmiş. Biraz zaman geçtikten sonra serçe düğün evine dönmüş. Bir de ne görsün? Düğün sahibi koyunu kesip herkese yedirmiş. Bu duruma çok öfkelenmiş. Hemen kanatlanmış ve gelini alıp gökyüzüne yükselmiş. Kırlar bayırlar aşmış ve çok çok susamış.
Of, bir yerde dinleneyim de su içeyim.
Diye düşünmüş. Aşağıda bir çeşme görmüş. Yavaşça aşağı inmiş. Ağzındaki gelini yere bırakmış. Çeşmeden su içmeye başlamış. Serçe su içerken ağzındaki gelini yere bırakmış. Çeşmeden su içmeye başlamış. Serçe su içerken kulağına bir türkü sesi gelmiş.
Bu türküyü kim söylüyor böyle? Dertli dertli.
Kendi kendine söylenirken oradan geçen davulcuyu görmüş. Serçe davulcuya
Bu gelin sana vereyim, sen de bana davulu ver, olur mu?
Davulcu geline bakmak için kafasını çevirince bir de ne görsün? Sevdiği kız tam karşısında gelinlikle duruyormuş. Meğer kızın da davulcuda gönlü varmış. Ancak kızın babası kızını fakir birisine vermeye razı olmamış. Davulcu da bu yüzden dertli dertli türkü söylüyormuş. Serçenin bu teklifi üzerine davulcu ve kız çok mutlu olmuşlar. Sevinçle elindeki davulu serçeye vermiş. Serçe de davulu alıp göğün minaresine ve başlamış çalmaya.
Dikeni verdim, ekmeği aldım, ekmeği verdim, koyunu aldım, koyunu verdim, gelini aldım, gelini verdim, davulu aldım. Dambulu dak dak, dambulu dak dak.
Böylelikle serçe bilmeden sevenlere kavuşturmuş, onlar ermiş umuduna, biz çıkalım kerevetine.